Herkese merhaba arkadaşlar. üç Nisan Cumartesi İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da yedi tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat altı buçukta da arkadaşlar İstanbul'un altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı gündüz ko- e, akşam koşacak ya arkadaşlar, gündüz programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani e, gündüz programında Adana, akşam ise arkadaşlar İstanbul koşacak. İstanbul'un da altılısı ikinci koşuyla beraber saat altı buçukta arkadaşlar başlamış olacak. Şa-, e, satış ikide bir koşu var ki dört yaşlı Araplara iki bin metre mesafe sentetikte izleyeceğimiz bu koşu için ben yine burada üç numaralı Oğuz Batu'dan son yarışında olduğu gibi arkadaşlar biraz daha fazla saf-, e, bahsedeceğim. Ben sevdiğim bir safkan, etkin bir performansında olduğunu, yani beklentimin de olduğu bir safkan, aynı zamanda bir Eskişehirli temsilcisi olan bu safkanın son startı da gösterdi ki safkan kendini bulduğunda iyi işler yapıyor. Zaten iyi ellerde bakılan safkanın ben bugün için arkadaşlar etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Bugün için bulduğu bu grubu değerlendirmesini beklediğim bir safkan olarak görüyorum. Yani arkadaşlar günün ilk ayağında üç numaralı Oğuz Batu'dan ben çok etkin bir koşu gelecektir diyorum. Rakibhanesinde ise Anıl abi yine bir turbo temsilcisi olan safkandan da yine iyi bir koşu gelecektir. Turbo yavruların bilindiği gibi özellikle al e, renginde olanlar daha baskın çıkıyor. Daha etkin yarışlar sergiliyor. E, Ayhan Kuruş'un idaresinde start alacak olan Safkan'ın yine ben bugün için bu koşuda etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Yani günün ilk ayağında arkadaşlar bir numaralı Anıl abi ve üç numaralı Oğuz Batu'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Bu iki Safkan arkadaşlar kuponlarımızda muhakkak bulunduralım. Daha sonrasında varsa yine takip atınız eklemeye çalışın. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartı dörtte bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. yedi tane Safkan'ın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz. Yine dengeli koşularından biri ama ben burada özellikle üç numaralı Winnerman'dan çok etkin bir koşu bekliyorum ki bir bir temsilcisi olan bu Safkan için son yarışlarında gösterdiği tatminkar yarışlar ben bu grupta biraz daha etkin olmasını beklediğim bir Safkan olarak gözüküyor. Ben Safkan'ın dediğim gibi son yarışlarında gerçek kalitesinden ben biraz altında yarışlar sergilediğini düşünüyorum. Bugün için Özcan Yıldırım idaresinde start alacak olan Safkan'dan özellikle iyi bir koşu bekliyorum. Yarış içinde arkadaşlar özellikle yine takip edeceğim Safkan olacak. Yani üç numaralı Winnerman'dan ben Özcan Yıldırım idaresinde gün ikinci ayağında etkin bir koşu gelmesini bekliyorum. Tabi rakibhanesinde ise ilerlemiş yaşına rağmen bu tarz mesafeyi çok iyi koşan iki numaralı My Milyoner arkadaşlar ki Halis Karataş idaresinde yine dört numaralı Ağır Kasırgası son startında Gökhan Kocakaya idaresinde etkin bir yarış yapmıştı. Bugün için bunu burada yine tekrarlayabilir. Yine yeri olanlar için Bir numaralı Golden Pass arkadaşlar ki formda bir safkan, yetenekli aprantisi Alican İnci idaresinde yine şanslı safkan konumunda değerlendirilebilir olarak gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Ama dediğim gibi ben özellikle üç numaralı Winnerman'dan iyi bir koşu bekliyorum Özcan'la beraber. Rakip hanesinde ise arkadaşlar bahsettiğim safkanlar geniş kuponlarda değerlendirilebilir günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beş bir koşu izleyeceğiz ki dört ve yukarı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe sentetikte start alacak sekiz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Tabi burada özellikle kaliteli ve formda safkanlar var ki bunlardan biri de bir numaralı Görgön Bet arkadaşlar. Bilindiği gibi son startında tek vermiştim ki beni de yanıltmamıştı. Safkan zaten çok etkileyici performansı var. Özellikle dişi gruplarda oldukça etkileyici işler yapıyor. Bugün Ee, güzel bir yarış var arkadaşlar burada. Yani mesafe olarak aslında bu safkan bu mesafeleri iyi koşuyor ki bir Toruk Makto temsilcisi zaten. Özellikle bu tarz uzayan mesafe yarışlarında etkin koşması beklenir ama tabi ağırda bir kilosu var. Ben kilodan grup en azından e, kalite olarak grubun biraz üstünde olduğu için ben safkanın kilodan da etkilenmeyip etkin bir yarış yapması bekliyorum ki yine benzer şeyleri söyleyebileceğim üç numaralı Sinarak Anadolu'dan da arkadaşlar Özcan Yıldırım idaresinde benzer bir yarış bekliyorum. Yani burada arkadaşlar günün üçüncü ayağı için bir ile üç numara safkanlar biraz daha ön planda gözüküyor. Bu iki safkanı ben muhakkak kuponumda bulunduracağım. Dediğim gibi bu iki ağır kilolu safkanı muhakkak bulunduracağım ama varsa muhakkak takip ettiğiniz safkanlar günün arkadaşlar üçüncü ayağı için eklemeye çalışalım. Ama bu iki safkanı dediğim gibi ağır kilosuna rağmen ihmal edilmemeli. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap on beşte bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe sentetikte bir araya getirecek ki yedi tane safkanı start alacağı bu koşuda ben yine üç numaralı Farless Lady'den etkin bir koşu bekliyorum. Özcan Yıldırım idaresinde start alacak olan safkanın son yarışı oldukça başarılıydı ki bir aftermarket temsilcisi olan safkandan etkin güzel bir yarış, yarış gelecektir. Ben üç numaralı Farless Lady'den Özcan'la beraber iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise son startını çok beğendiğim bir numaralı Pace Alican İnci idaresinde, yine yeri olanlar ağır kilosuna rağmen iki numaralı Red Patek'ten de arkadaşlar geniş kuponlar için değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün dördüncü ayağında ben özellikle arkadaşlar dediğim gibi üç numaralı Fearless, Fearless Lady'den etkin bir koşu bekliyorum. Bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde bir ve üç numaralı safkanlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu izleyeceğiz ki dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe sentetikte bir araya getirecek olan bu koşu için yedi tane safkan bir araya gelecek. Ben bu grupta arkadaşlar bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da bir numaralı Altın Kaplı olacak. Ben safkanın çok uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum ki son startlarında çok ve formda bir rakibine çarptığı için etkin yarışlar yapsa da istediği birinciliği elde edememişti. Bugün için her şey lehine gözüküyor. Safkan iyi bir grup yakalamış. Kalitesini ortaya koyacağı bir yarışta start alıyor.
Mesafede oldukça uyumlu mesafesi ki bir numaralı Altın Kapli'nin ben Özcan Yıldırım idaresinde arkadaşlar günün beşinci ayağında geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu safkan bu grubu bence kolay geçecektir arkadaşlar. Günün beşinci ayağında bir numaralı safkanı kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe sentetikli start alacağı bu koşu için arkadaşlar yine dokuz tane safkan bir araya gelecek. Çıktığı ilk koşuda çok etkileyici bir yarış yapan ki üzerinde Ayhan Kurşun vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çok etkili bir yarış yapan bir numaralı El Profesör arkadaşlar bugün için Gökhan Kocakaya idaresinde start alıyor ve yine Ekürüs ile beraber start alacak olan safkandan etkin bir koşu gelmesi beklenir. Ben bu safkanın ilk startında gösterdiği performansla beraber iyi bir yarış bekliyorum. Rakibhanesinde yine uzun mesafe son yarışını çok etkin koşan dokuz numara Ramikmon Halis Karataş idaresinde ve yine arkadaşlar benim kuponumda bulunduracağım yedi numaralı Deep Rose'da yine bir mendip temsilcisi olan safkan Metin Hamid idaresinde benim kuponumda şans vereceğim safkanlar olacak. Yani günün son ayağı için arkadaşlar bir, dokuz ve yedi numaralı safkanları ben muhakkak kuponumda bulundurmaya çalışacağım. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz atlar arkadaşlar gün son ayağı için eklenebilir olarak gözüküyor. Arkadaşlar ben İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.